Arin, ne istiyorsun? Niye bağırıyorsun bakayım? Ne istiyorsun? Barbie istiyor musun? Al. Al bakalım. <gasps> Sen de mi atıyorsun artık?
Anne.
İstemedin mi onu?
Anne.
Efendim?
Benim mavi havuzum var.
Evet. Hatta şimdi almaya çalışıyor. Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Hiva indir anneciğim, indir, düşürürsün, indir. İndir. Hiva kızdı bak, indir. Çıkma çıkma, al. Arin al. Bak bak bak. Bebek. Arin. Bebek. Dedededim. Hiva ne yapıyorsun?
Yüzüyor.
Yüzüyor musun? Öyle yüzülür mü? Arin, seni hiç memnun edemedik sabah sabah. Kız. Şapşik. Arin. Şapşik Arin.
Benim kedim.
Kediyi de yüzdür topların içinde.
Ben bunu saklayacağım.
Sakla bakayım.
Saklayayım. Buraya açıyorum yani.
Koy oraya. Kediyi buraya koy. Bak buraya açtım ya. Koy buraya kediyi.
Tamam.
Koy.
Ama ben saklanacağım sakın.
Ha, seni mi saklayayım?
Hı hı.
Seni saklayalım. Hiva nerede? Hani Hiva nerede? Aa, oradaymış. Seni arıyorduk biz de. Nereye gitmişsin sen?
Bunun içindeydi.
He, biz de senin kayboldu zannettik.
Ne?